Hanım, şu delivizyonu aç hele.
Yarın gece saat 10'da tamam mı Mahmut?
Tamam.
Saat tam 10'da gelip cama taş atacaksın. Ben de bavulumu toplayıp pencereden kaçacağım, tamam mı?
Tamam.
Öf, bu ne be? Tamam tamam. Pek istekli değilsin galiba.
Evet gel vazgeçelim Kezban.
Demek öyle. O zaman abim de beni başka birisiyle evlendirsin.
Olmaz. Of tamam ya tamam. Başka çare kalmadı, kaçıracağız, ne yapalım?
Yani. Ha, istersen bunları tekrar konuşmayalım.
Ya tamam da niye bu kadar riske giriyoruz ki? Yarın öğleden sonra bizim eve gel. Hazırlanıp rahat rahat kaçalım. Abin gece olana kadar fark edemez nasılsa.
Saçmalama Mahmut. İleride çocuklarımıza ne anlatacağız?
Çocuk mu? Çocuk yapmak için bayağı bir arbede yaşanıyor Kezban. Biliyorsun değil mi? Hani baştan söyleyeyim de sonradan böyle konuşmamıştık deme.
Mahmut, beni kaçırdıktan sonra ne yapacaksın?
Ne bileyim ben. Kaçmasak mı ki ya?
Uf, hasretme beni Mahmut. Kaçtıktan sonra evlenmeyecek miyiz?
Evleneceğiz.
Tamam işte, evlendikten sonra çocuk yapacağız. En az 3 tane. Çocuklarımıza beni nasıl kaçırdığını anlatırken hayal etsene kendine. Kim bilir ne kadar gurur duyacaksın. Ya ben? Annemiz gençken ne kadar özgür, ne kadar cesur bir kızmış diyecekler.
Ya sırf bunun için bu kadar risk alınır mı ya? Ya abin yakalarsa? O zaman ne diyecekler? Kürşat dayımız babamızın götüne komayı ne biçim sokmuş mu diyecekler.
Abim yakalarsa çocuğumuz olmayacak zaten. O zaman ben başka birisiyle evlenmiş olacağım.
O zaman gidip abinden isteyeyim seni. Ne olacaksa olsun.
Hayır, asıl riskli olan bu. Eğer abim bir defa bir şeye hayır derse onun fikrini asla değiştiremeyiz.
Tamam o zaman. Bu kaçma işini benim dediğim gibi yapalım. Çocuklarımıza anlatacağımız hikayeyi de şimdiden belirleyip ağız birliği yapalım. Doğrusunu nereden bilecek? Aptal çocuklar.
Bir saçmalama Mahmut. Ben bu heyecanı yaşamak istiyorum. İnsan ömründe bir defa kaçırılıyor.
Sen bu inadın var ya bu inadın.
Abi kaç saattir iki çayla oturuyorsunuz burada. Ayıp denen bir şey var.
Siktir git lan buradan. Şerefsiz garson.
Abi ama olmuyor yengenin yanında.
Oğlum bak siktir git, gerginim zaten, elimde kalırsın ha.
Gücün bana yetiyor değil mi? O kadar erkek sen çık Kürşat abinin karşısına, kardeşini seviyorum evleneceğim de. Ama nerede sende o yürek? Gül gibi kız burada 2 saattir beni kaçır diyor. Sen ona bile 50 tane bahane uydurdun.
Çocuk doğru söylüyor vallahi Mahmut.
Sağ ol yenge.
Lan amına kodum, sen bizi mi dinliyorsun lan?
Yok ya, öyle kulak misafiri oldum.
Kulağını sikeyim senin. Yürü git lan buradan.
Terbiyesiz herif. Kızın yanında delikanlı kesildi başımıza. Yarrağım.
Garson bile çözmüş seni Mahmut.
Kezban, laflarına dikkat et. Yarın gece saat 10'da sizin evin önündeyim. Seni gelip kaçıracağım. Sonra da kadınım olacaksın. Çocuklarımın anası olacaksın. Her türlü patır kütür çocuk yapacağız seninle ya. O Kürşat abin de karşıma çıkmaz inşallah. Yoksa onu da ezer geçerim. Kayınçomdur demem, suratını sikerim.
O zaman ben bir an önce gideyim, yarın geceyi beklemeye başlayayım. Oha, çok heyecanlandım.
Bekle beni sevgilim. Seni almaya geleceğim.
Bu ne şimdi?
Ya bebeğim yarın kaçıyoruz ya. Şöyle ateşlice öpüşüp enerji toplayalım biraz ya. Hı? Sen görürsün kız. Hele bir kaçırayım da seni. Görürsün sen.
Yo, yo. Yo, yo, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut, bir kezban, bir Mahmut. Yo, yo.
Ya oğlum vazgeç artık şu sevdadan. İntikam falan boş işler bunlar.
Bu benim için. Bu yaprak için. Bu babam için. Bu da öylesine.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.
Hadi abicim bul karayı al parayı, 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 bul karayı al parayı.
Kıyamıyorum. O ne lan? Kaldı mı amınıyım bu işi yapan?
Hadi abicim bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Hadi abicim bul karayı al parayı.
Kolay gelsin kardeş. Ne oluyor şimdi bu?
Abicim şimdi şunu görüyor musun?
Görüyorum.
Heh. Şimdi bu karta dikkatli bak abim benim.
Bakıyorum.
Söyle bana abicim, o kart hangisi?
Bu del ne?
Vallahi bravo abicim, ilk seferde bildin, tebrikler.
Ne kadar kazandım şimdi?
Abicim şimdi bir şey kazanamadın ki, eğer para yatırıp oynasaydın yatırdığın kadarını kazanacaktın.
Vay amına koyayım, böyle mi oynanıyor yani?
Aynen öyle abicim, bu kadar basit ya.
He, para yatırak o zaman.
Durduğun kabahat abim benim.
Yeter mi kardeş?
<laughs> Yeter tabii abi ama istersen biraz daha fazla koyabilirsin yani.
He, kazanırsam ödeyebilecek mi peki?
Hemen bakayım abi. Abicim üzerimde bu kadar varmış ya.
He. Buna karşılık cebindeki parayı bir de tezgaha alır giderim.
Tamamdır abicim, anlaştık.
Gönder gelsin o zaman.
Hadi abicim, bul karayı al parayı, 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 bul karayı al parayı.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.
Bu da Necdet amcamın en yakın arkadaşı Osman abinin askerdeki oğlu Halil Berkecan için.
İyi misin kardeş?
Değilim.
Biraz fazla abartmadın mı bu işi?
Hayır. Daha bir şey yapmadım ki. Senin yüzünden Kezban'ı bile dövmedim.
Ne yapsaydım yani, kızı dövmene izin mi verseydim?
Evet. En azından kolunu kırsaydım biraz rahatlardım. Allah!
Emrah!
Emrah! Bırak lan!
Emrah sen niye Emrah!
Oğlum bırak Mahmut, elini kolunu sikerim senin ha!
Emrah Emrah kaçsana kız, kaçsana, ne bakıyorsun?
Seni de sikeceğim ha!
Emrah kaçsana kız, kaçsana! Hiç yakışıyor mu sana bir bayanaya kaldırmak? Kadar çocuk.
O zaman o da abisinin yerini söylesin, gidip onun amına koyayım.
Bak kardeş, biz Kezban'la kaçmaya karar verdik. Şimdi sen biraz daha sabret. Biz kaçalım. Ondan sonra istediğini yaparsın Kürşat, olmaz mı?
Nereye kaçacaksınız lan?
Bilmiyorum işte ya. Ayarlayacağım bir şeyler.
Tamam. Kesinleşince haber ver. Kürşat'ı indirdikten sonra Kezban'la da hesaplaşmaya geleceğim. En sonunda sana bir posta da alacağım. Artık gücenmece, darılmaca yok.
Yok kardeş, ayıp ediyorsun ya. Her zaman beklerim. Başımla beraber.
Eyvallah.
Ya Emrah sen niye böylesin ya? Acaba yumuşak haline mi kalsaydın diyorum bazen.
Ne?
Yok bir şey.
Ne çiziyorsun lan sen?
Neye benziyor?
Götüme benziyor.
Dar konuş lan. Kezban'ın resmini çiziyorum.
Şimdi bu Kezban mı?
Evet.
Tamam işte oğlum, götüme benziyor.
Niye geciktin bugün? İşe gitmeyecek misin yoksa?
Seni alakadar etmez. Hazırlıklarını yap. Sana helal süt emmiş birini buldum.
Ya abi!
Konuşmayacaksın. Ben konuşuyorum. Damat adayımız ailemize layık. İşinde gücünde. Yakışıklı bir genç. Daha önce başından 3 evlilik geçmiş. Deneyimli bir arkadaş. Hatta bir tanesi daha geçmemiş bile. Devam ediyor. Oy maşallah. 8 tane de çocuğu var.
Nasıl genç bu ya?
Genç dediysem ruhu genç. Gerizekalı. 56 yaşında ama hiç göstermiyor. Görsen dersin sanki 55.
Abi ben evlenmek istemiyorum.
Tamam.
Ne? Nasıl yani? Hemen kabul mü ediyorsun?
Evet.
Yani vaz mı geçtin?
Hayır.
Ne?
İstemeyebilirsin tabii. Sana zorla iste diyecek halim yok. Ama evleneceksin.
Bunu görüyor musun?
Evet.
Hangisi?
Bu. Yok yok bu. Yok yok bu.
E karar ver amınıyım. Hepsini söyledin. En son bu mu diyorsun yani?
Yok yok sen en iyisi bunu aç.
Bu değilmiş.
Tüh ya, biliyordum bunun olmadığını.
Neyse, bir daha yapak. Hangisi?
Kesin bu.
Emin misin kardeş?
Evet eminim, kesin bu. Tüh ya, biliyordum bunun olmadığını. Kesin bu. Bu mu lan?
Neyse, bir daha yapak.
Yok ya, ben hayatta oynamam bu oyunu. Çok riskli.
Riskli mi? Tamam aminim. İlk oyun parasız oyna. Sen bilirsen ben sana bir 20'lik ateşleyeceğim.
Harbi mi diyorsun lan?
Allah'ıma.
Tamam oynarım o zaman tabii.
Hangisi? Bu. Gözüyüm bebeğini sikeyim. Burada yarrağım burada. Ne mal adamsın amına koyayım ya.
Hayırdır?
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Hayırdır Emrah, bir şey mi oldu?
Yok. 2 dakika içeride konuşalım mı?
Olur. Ne oldu?
Emrah birazdan yanına gelecek.
Bunu haber vermek için mi geldin? Tamam canım, buyursun gelsin, müsaitim.
Çok komiksiniz bayan. Senden bir şey isteyeceğim.
Neymiş?
Ya şimdi bu gerizekalı senden çok hoşlanıyor biliyorsun.
Yani.
Yani bir şey yap desen yapar. Ya da bir şey yapma desen yapmaz. Ya tutturdu Kürşat'tan intikam alacağım falan diye. Yani tabii alsın, benim için sorun değil de.
Tabii canım, bence de alsın. Öyle adamın kafasına sopa sallamak da neymiş? Burası dağ başı mı canım?
Ya evet ama siz tanımıyorsunuz Kürşat'ı. Yani ben Kezban'dan biliyorum, arada anlatıyor. Herif hapis yatmış. Hem de adam öldürmeye teşebbüsten. Tamam Emrah delikanlı çocuktur ama sonuçta bu herif de psikopat. Ne yapacağı belli olmaz yani. Çeker silah vurur belki de Emrah, kim bilir ya.
Hadi ya, ciddi misin?
Tabii ya, ne sandın şapşal kız?
Ben ne yapabilirim peki bu durumda?
Yani işte bir şekilde caydır, unuttur. Çıkarsın aklından böyle saçma sapan şeyleri. Sen nasıl yapacağını bilirsin ya.
Neyse o gelmeden gideyim ben bari.
Sen git bari.
Nereye kayboldun lan?
Bakkala gittim ya.
Ne aldın?
Hiç öyle bir uğradım sadece.
Manava da uğrasaydın bir.
Niye?
Hiç öylesine. Ben çıkıyorum.
Tamam. Nasılsın bir tanem?
Abi o tezgah orada mı kalacak?
He, ne olmuş ki?
Müşterilere oyun mu oynatacaksın yani?
He, nasıl edeyim?
Abi olmaz. Patron bana kızar sonra.
Patron mu? Nerede lan patron? Gidip konuşayım ben.
Patron. Şehir dışında şu anda.
He. İyi kaldırayım o zaman. Başka bir mekan bulurum ben. Bu kadar karlı bir işe havada kaparlar.
Karlı mı? Nasıl yani?
Mekan sahibine komisyon vermeden oyun oynatılır mı hiç?
Komisyon mu? Ne kadar vereceksin?
Vallahi kazanılan paranın %20'si.
Çok kazandırır mı ki?
Tabi amına koyayım. Günde 2-3 bin lira kazanan var bu işten.
1000 lira olsa %20'si 200 lira eder. İyi para.
Tabii para. Taş atında kolun mu öldür sanki?
Ne?
Taş atında kolun mu öldür sanki? Neyse. Tezgahı toplayayım da gideyim ben.
Yok ya, kalsın burada. Nasıl olsa patron şehir dışında. Nereden gelip görecek?
Öyle mi diyorsun yani?
He, ama komisyonumu alırım her türlü.
<laughs> Ayıp ediyorsun kardeş. Aha, ilk müşteri geldi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne iteleyim abime?
Oğlum şu laftan vazgeç artık. Kaç kere dayak yedin usanmadın mı?
Doğru söylüyorsun abi. Alışkanlık oldu vallahi. Ne içersin abi?
Çay.
Abi sen de hep çay içiyorsun be.
Ya çay getir, fazla konuşma.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Karayı bulun, parayı alın amına koyayım.
Sağ ol Yaprakçığım.
Ne demek, afiyet olsun Emrah'cığım. Sen düzeldin ya, hepimiz çok mutlu olduk.
Ya neden öyle uzağa oturdun? Gelsene şöyle yanıma.
Böyle rahat rahat oturalım işte. Orada sıkışmanın ne anlamı var?
Ya sıkışmaktan zarar gelmez. Gel, yakın olalım. Yaprak.
Peki o zaman geleyim.
Gel. Hastalandığımda benimle çok ilgilenmişsin. Doğru mu?
Hı hı, ilgilendim.
Başımdan hiç ayrılmamışsın öyle mi?
Evet, öyle.
Çok duygulandım şu an.
Evet, belli oluyor.
Make your choice. Böyle sarılınca kendini güvende hissediyorsun değil mi?
<laughs> <laughs> Evet çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman bunu da seversin.
Biraz, biraz fazla.
Daha mı fazla istiyorsun? Nasıl? Böyle daha iyi değil mi?
Emrah.
Yaprak, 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 yaprak. Lan! Hangi dala tutunduysam kırıldı. Ne bahtsız bir adamım ben. Yaprak! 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 Yaprak!
Emrah.
Efendim Yaprak.
Canım yanıyor.
Ben senin hoşuna gider diye düşünmüştüm. Yani böyle duygusal anlar yaşayınca tutamadım kendimi.
Evet, biraz fazla duygusalsın.
Öyleyimdir. Küçüklükten kalma bir huy işte.
He, sen çocukken de çok duygusaldın yani.
Evet, küçükken ağlardım ben hep.
Neden?
El bebek gül bebek büyüttüler beni. Çok duygulu bir çocuktum. Bitkilerle, hayvanlarla dost olurdum hep. En ufak bir kötülük görsem felaketim olurdu. Ağlardım.
Vay be.
Bul karayı, al parayı. Al parayı, bul karayı. Karayı buldun, parayı al. Parayı aldın, demek ki karayı buldun.
Kim bu?
Arkadaşım yeni başladı. Oyun oynatıyor burada.
Başka oyun bulamamış mı amına koyayım?
Öyle deme abi. Çok zor bir oyun. Zeka lazım.
Ya he he tamam hadi git.
Hoş geldiniz hanımlar. Şöyle buyurun. Ne arzu edersiniz?
Ben bir sütlü kahve alayım.
Harika. Siz?
Ben... Neyse ya ben de aynısından alayım.
Mükemmel. Hemen getiriyorum.
Merhaba kızlar. Ben Serkan. Arkadaşlar bana kısaca Serkö der. Psycho gibi yani. Biraz psikopatım da ayıptır söylemesi. <laughs> Daha önce size çok güzel olduğunuzu söyleyen oldu mu?
İkimize birden aynı anda mı?
Nasıl yani?
Yani hangimiz sana yüz verirse ona mı yazacaksın?
Yo, ikinize birden yavşıyorum işte. <laughs>
Biz onu fark ettik, merak etme sen.
Oo, sen ikimizi birden götüreceksin yani.
Ya bu İstanbul'un kızları ne kadar açık sözlü oluyormuş. Diyorlardı da inanmıyordum.
Ne diyorlardı?
İstanbul'da kızlar tek defa diyorlardı.
İyi de biz sana bir şey teklif etmedik ki.
<laughs> Bırak şimdi yeme beni. Neredeyse ikiniz de üstüme atlayacaksınız.
Teşekkür ederim. Sen gerçekten çok eğlenceli bir şeymişsin ya. Animasyon gibisin.
Arkadaşlar da bana 3D Serkan derlerdi. 3D animasyon manasında. <laughs>
Bu arkadaşlar Serko diyenlerin dışında kalan arkadaşlar mı?
Ne?
Yok bir şey. Hadi bizi birazcık yalnız bırakır mısın? Baş başa konuşmamız gereken şeyler var da.
He, tamam siz konuşun ya.
He. Tamam o zaman. Şu orada oturuyorum ben. Konuşmanız bittikten sonra görüşürük.
Oturabilir miyim ya?
Tabii.
Tanışalım mı ya bayanlar?
Tanışalım. Ben Yeliz.
Ben de Nilay.
Memnun oldum ya. Neler yapıyorsunuz?
Öğrenciyiz. Bu mahalleye yeni taşındık.
Hadi ya. Ben de bu mahallede oturuyorum. Sizin binanız hangisi?
Şu arka sokakta 4 katlı beyaz bir bina var, biliyor musun?
Ha bildim.
İşte oraya taşındık.
O yakınız, ne güzel. Ben de iki yandaki binada oturuyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa hemen gelin, tamam mı? Şirin kızlar.
Tamam, geliriz.
Hoş geldin Kezban. Buyur şöyle otur. Daha rahat izlersin.
Ben yıllardır bu mahallede oturuyorum. Tanımadığım adam yoktur yani. Bir şeye ihtiyacınız olur, bir derdiniz olur. Ne bileyim canınız sıkılır falan. Hiç çekinmeyin, çat kapı gelin ya. Şşş.
Tabii tabii geliriz canım. Ne demişler? Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Tabii ya, ev alma komşu al şapşal kız.
Yo, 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 bir kezban.
1 kezban 1 mahmut Senaryosu 561 nolu kasanın içerisinde.
Bir Kezban Bir Mahmut ekibine buradan başarılar dilerim. Ercan abi 10 numarasın kral.
Bir Kezban Bir Mahmut ekibine selamlar. Biz de sizin gibi film çekmeye, film tarzı bir şey çekmeye uğraşıyorduk. Fakat içimize kaldı. Çekemiyoruz. İmkanlar yetmiyor.
Kayseri'den Bir Kezban Bir Mahmut dizisine sevgilerimizi yolluyoruz.
Demek ki neymiş? Gerizekalıymışsın.
Yo, yo.